Arabalar. Hop, şurada bir dur. Evet arkadaşlar, bin abone olduğumuzda, ne bin abonesi? bin beş abone olduğumuzda sorular diye bir video çekeceğim. Soruları öyle sen alacağız. Böldüğüm için üzgünüm ama soruları alacaksınız işte. De. bin abone olduğumuzda yüzümü göstereceğim. bin beş yüz abone olduğumuzda da hayır bin beş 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 var. binin beş üstünde bin beş aboneye sahip olduğumuzda sorularınızı cevaplayacağım. Haydi devam edelim. Doktor bey durumu güzel mi? Ne doktoru lan? İnşaat lan, ne inşaatçısı? Tamirci. Neyse, bunun durumundan anlatacaksak ilk öncelikle ilk öncelikle bıçaklanmış. Kamerası bıçaklandığından dolayı ışın özelliği çıkartamıyor. Ama biz bu yeni öğrettiğimiz şeyden daha da güçlenecek ve o kadar güçleneceğinden dolayı da çok güçlenecek. Haydi takacağız. Bıçağı çektin mi Haran? Dur abi. Aa, tamam çektim. Hmm. Neyse. Biz bu özellikten televizyon kafasına ekleyelim. Yükledim. Çalışma özelliği aktif. Destiren. Oha bayağı güçlendi. Savaşmaya hazırım. Sesine not. E pardon abi. Savaşmaya hazırım. Tamam, bin beş yüz lirayı alayım. Çüz anasının ki. bin beş yüz ne lan? Nüş ben ama bak. Nüş ben. Şeyin gelmesini, geçmesini, soyunuz bunun ki. Bitcoin. Yürü. Haydi savaşmaya gidelim. Aha gördü gitmeni. Gelin lan buraya. Oğlum bu sefer bize karşı lan. Allah fena bir şey çıktı.
Biz de bari saldırak. Adam tek başına nah doldurur. Aa! Konuşan arabalar gidiyor. Bir. Bir. Bölüm burada.